Evet, Padok TV'den herkese merhabalar değerli yarışseverler. 4 Temmuz Kocaeli yarışlarını sizler için yorumlayacağım. Toplamda 8 koşulu bir program bizleri bekliyor. Ben kısa kısa 3. koşuyla birlikte sizlere ön planda önerdiğim safkanları söyleyeceğim. 3. koşu. Bu yarışta ben ilk şansı 9 numaralı Çağgür'e vereceğim. Bu safkan son yarışında Bay Tosunoğlu ve Zafer Meydanı gibi kalite safkanların arasında sadece bir boy farklı üçüncülük yapmıştı. Sürate binecek yarışta sonlarda çok etkili gelebilir. 4 numaralı Anka Ateşi zaten grubun kalite safkanı. Eğer öndeki preslere cevap verebilirse, ki bunu yapabilecek kalibrede, kapasitede bir safkan. Bu grubu zaten her zaman geçer. Bir de bence yarın cazip çıkacak bir safkan 6 numaralı Ildırlı. Ildırlı ne zaman nasıl koşacağı çok belli olmayan bir safkan. Yaşı da var. 8 yaşına geldi. Ama buna rağmen ara ara dönem dönem iyi yarışlar yapıyor. Ki süratli giden yarışları daha çok seviyor. Sanırım bundan 4-5 yarış önce 1900'ü 1.12 içerisinde mükemmel bir derecede koştu. Yarış yarın süratli geçeceği için bu safkanın lehine olabilir. Ben ekonomik şablonlarda Çağgür, Anka Ateşi, 9 Çağgür, 4 Anka Ateşi ve 6 Ildırlı diyeceğim. Geniş kuponlarda ise büyük oyunlara 7 Kaşımım Kara, 1 Aşkartay, 8 Güçlü Prenses ve 10 Büyük Yıldız ilavesi yapılabileceğini söyleyeyim. 5. koşu burada açıkçası istikrarsız safkanlar bir arada. Burada 81 günlük aradan sonra gelecek olsa da idman pistindeki çok iyi hazırlıklarıyla ki İzmir'den hazırlanıp gelecek olan Umut Tay ön tarafa yakın konumlanıp yarışı belli bir yerden sonra lehine çevirmeye çalışacaktır. 6 numaralı Mandar Abbas yarın ilk kez Kabakum'a çıkacak ama bu orijin Kabakum'u Tamerinoğlu yavrusu çok iyi yapması bekleniyor. Bu safkandan beklenti zaten var. Bakalım bu sefer Kocaeli'nde Kabakum'da deneyecekler. Ben Umut Tay, 5 Umut Tay ve 6 Mandar Abbas'ı bu grupta ekonomik kuponlara yazılabilir. İki safkan olarak önereceğim. Geniş kuponlarda ise 1 numaralı Koca Dayı ve 8 numaralı Deli Turbo diyeceğim. 5, 6, 1 ve 8. Gelelim bir sonraki koşuya. 5. koşu. Buradaki safkanlar aslında daha da istikrarsız. Hem ara veren safkanlar var, maiden safkanlar var.
Hafif kilolu safkanlar var, ağır kilolu safkanlar var. 7 numaralı Kapoğlu Bey'den başlayacağım. Burada Kapoğlu Bey ara vermiş. Jockey'i Tolga Yıldız, o da ara vermiş. İkisini de tabii ki zorunlu ara verdi. Tolga Yıldız'a öncelikle geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İdman pistinde çok iyi hazırlıklarını gördüm ben Kapoğlu Bey'in. Eğer bu 81 günlük ara diye hatırlıyorum. Bu aradan Tolga Yıldız ve Kapoğlu Bey'i bu aradan etkilenmezlerse bu uygun grupta açıkçası bu rakiplerine geçebilirler. Rakiphanesinde iki safkan önereceğim. 1 numaralı Çikok Hasan Bey ve 4 numaralı The Night Hunter. Bence bu 7-1-4 üçlüsüyle geçebiliriz. Burada 2 numarayı yazmadım. Startı çok ağır alıyor diye yazmadım. Yerim yok. Sizin yeriniz varsa hani bu safkan ya bugün startı çıkar diye düşünüp biraz çekiniyorsanız yazabilirsiniz. Genelde de çok ağır oluyor startı. Bunu tekrar altını çizeyim. 6. koşu. Burada toplamda aslında 1, 2, 3, 4, 5, 5 safkana şans veriyorum ama burada 3 Minas Amor, 5 Catriano ve 2 numara Lion Chick ön tarafta koşuyu süratlendireceklerdir. Bunların tabii ki 3'ü aynı anda, 3'ü birden çok seri bir şekilde numaraya çıkıp birbirleri yıpratacaklarını sanmıyorum. Fakat arkadan gelebilecek olan atları çok kapasitesini yüksek görmediğim için ben bu 3 safkan arasında yarışın geçmesini daha muhtemel görüyorum. 3 Minas Amor, 5 Catriano, 2 Lion Chick. Fakat burada koşan bir numaralı Bright ki Bright'ı ben normalde net bir şekilde birinci at olarak önerebilirdim. Ama son yarışında starttan hiç çıkmadı. Daha önceki bazı yarışlarında ise startı düzgün aldığı yarışlar var. Ama 2 boy 3 boy startı ağır aldığı yarışlar da var. Bu nedenle Bright'ı 4. sıradan önerdim. Ve son olarak da 4 numaralı Perfect Saver diyeceğim. Öndeki safkanların temposuna sonlarda ayak uydurabilirse bu rakiplerine geçebilir. Kısacası 3, 5, 2, 1 ve 4 benim bu koşuda sizlere önereceğim isimler olacak. Gelelim 7. koşuya. Burada size yarın özelinde ben geceden video çektiğim için yarın diyorum. Bence cazip çıkacak bir safkanı alternatif banko olarak önereceğim. Alternatif banko, ekonomik kuponlar banko olarak atabilir. Geniş kuponlarda tek bir tane safkan rakip önereceğim. Burada bu safkan Kluger temsilcisi bir safkan. Hatta Kluger temsilcileri bu sene koşmaya başladılar. Japon safkan bu arada Kluger. Japon safkanların da bu sene ülkemizde yavru verdiklerini görüyoruz. Kluger temsilcilerinden 4 tanesi kumda koştular ve bu 4 tanesinden de 2 tanesi meydandan çıktı. Biri Hızlı Gör Antalya'da çıktı.
Bir de Blue Queen Elazığ'da çıktı. Ayağına çok seri safkanlar veriyor. Şimdi baba tarafından Kluger ile temsilci bir safkandan bahsediyorum. Anne tarafından ise Vinşah annesi, Line Empire ve Hasoğlum ile kardeş. Yani bu kadar kumu çok seven Line Empire ve Hasoğlum gibi safkanlarla kardeş. Kimden bahsediyorum? Bu safkan 3 numaralı Kraliçe Arı. Bu safkan idman pistinde Ankara'da çok ciddi işlerle ve benim kazanan hazırlıklarla hazırlanmış. Biliyorsunuz Ankara'dan gelen isimler oranın rakımından dolayı kondisyon olarak biraz daha avantajlı oluyorlar diğer illere göre. Şimdi burada yapmış olduğu uzun işleri, son işindeki yanındaki rakiplerine hakim olması ki sadece galobu izlemeyip yanındaki nota bakarsanız çalışarak yazıyor ama çalışarak değil, rahat bir şekilde hakim oluyor. Tabii oradaki çalışarak, rahat, hafif çalışarak bu tabii ki o saatte idman görüntüsünü izleyen sevgili kondisyoner arkadaşlarımızın bazen belki de yanlış not almasından kaynaklı bir şey olabilir. Bunu da çok sorgulamamak lazım ama bu safkan açıkçası rakibine rahat bir şekilde hakim oluyordu. Ben açıkçası 3 numaralı Kraliçe Arı'yı çok beğendim. Bir start çekmiş Hışman Çizik ile. Hışman Çizik altında, ismini de altına özellikle çiziyorum. Çünkü ilk defa koşacak safkanlarda bazı jokeyler, ki bunu asla eleştiri için söylemiyorum, çok fazla üzerine, atın üzerine gitmiyor. Atı çok fazla yormuyor, yıpratmıyor. Eğer at çok fazla vermeyecekse ona. Ama Hışman Çizik açıkçası atın yarışın başından sonuna kadar maiden olsun, ilk defa koysun. Atın hakkını vermeye çalışan bir jokey bir start çekmiş. Bence net bir şekilde kendisini öne atacak. Kluger temsilcisi özelliğini burada gösterecek. Anne tarafından da zaten çok güçlü bir safkan. Ben bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmasını bekliyorum. Küçük kuponlara tek olarak bırakabilirsiniz. Çünkü ben net bir tek bugün bulamadım. Bence çok zor bir altılı programı. Ama bu safkana gidebilirsiniz. Fakat geniş şablonlarda sadece bir safkan önereceğim. O da 7 numaralı Prenses Sera. Bu safkanda ilk kez kaba kuma çıkacak. Daha önce sentetik denendi, çim denendi. Ama bu safkanda anneden My Pretty Girl gibi kaliteli bir safkanla kardeş ki My Pretty Girl hayatının ilk yarışını Kocaeli kumunda 1200 metrede kazanmıştı. Yani Şimdi 3 numaralı Safkan benim Kraliçe Arı yarışın liderliğini alacak. Bir start çekmiş avantajlı. 8 start çeken de dışarıdan gelen de 7 numaralı Prenses Sera arkasından dolanıp ikinciliğe hemen sarkacaktır. Çok fazla kaçırmamaya çalışacaktır. Ama bakalım bu safkan henüz 7 numaradan bahsediyorum. İstediği yarışları yapamadı. Belki kaba kumu da istediği gibi koşamayacaktır. Ama koşarsa açıkçası çok çok bir yarış çıkartabilir. Ben bu iki safkandan 3 numaralı Kraliçe Arı'yı birkaç adım önde görüyorum. Alternatif bank olarak öneriyorum. Rakip hanesinde tek bir safkan 7 numaralı Prenses Sera. Gelelim 8. koşuya. Burayı da açıkçası iki safkanla geçeceğim. Kısa kısa geçtim sonraki ayağı zaten. Son şartlı 4 yarışında Baldiyar gibi bir kalite kısrağa saldıran amiyane tabirle bir safkan Ulu Sabah. Neredeyse de geçiyordu. 1200'ü sanırım 1.22 içerisinde koşmuştu. Bu safkan yarın süratle geçecek bir yarışta ön grubun hemen arkasında bekleme yapıp yarışı lehine çevirmeyi başaracaktır ki son yarışında aslında Baldiyar'a geçilirken de benzeri bir yarış yapmıştı. Ön grubun arkasında bekleme yaptı. Bir yerden sonra yarışın liderliğini aldı. Kendini fotoya atarken Baldiyar dışarıdan sprint atarak geldi. Yarışı çalamamış oldu. Yarın bunu yapabilir. Tek bir safkan önereceğim. Son yarışında 36 lira ganyan ile kazanan burada bir esirgemez var. Numarası 8. Tekrar teyit edeyim. Esirgemez'in numarasını. Müsaadenizle hemen. Doğru. 8 numaralı esirgemez. Şimdi o yarışında net bir şekilde yarışın liderliğini aldı. Belki de bu kadar tempoyla bitirebileceği düşünmüyordu. Çok sert tempo kurdu. Yarışta bir de 1400 metreydi. Sonlarda fotoda yakalanıyordu. Ama yarışı bitirdi. Çok ciddi bir sürpriz yaptı. Şimdi yarın mesafe 200 metre daha kısaldı. Bir start çekmiş. Yanındaki safkanların ben starttan çıkarken bazen sola sağa kaymaları oluyor ya, art niyetli olmayan diyeyim. Oradan herhangi bir şanssızlık yaşamayıp ip gibi kendini öne atarsa bu safkan ayağını çok seri bir safkan. Bence hiçbir rakibine numara vermeyecektir ve yine şunu deneyecektir. Nasıl ki 1400'ü arka tarafı dağıtıp temposuyla kazanmaya çalıştı. 1200'de bence yine net bir şekilde çok çok hızlı bir yarış yapacaktır. Ve kısalan mesafede yarışı daha net kazanma, daha kolay kazanma ihtimali de var. Bu sebeple ben Bu safkanı da yazmak istediğim esirgemizi tekrar tekrar bizi üzmesin diyorum. Son tahlilde son ayağa 3-8 olarak geçebiliriz. Ben şimdi son tahlilde değerli Padok TV izleyenleri verdiğim bütün ayaklardaki sıralamamı tek tek size aktarmak istiyorum. Çünkü numara olarak istediğinizi çok iyi biliyorum. 9, 4, 6 küçük kuponlarda 3. koşu 1. ayak diye anlatayım. 1. ayak 9, 4, 6 ekonomik şablonlarda, 7, 8, 1, 10 geniş oyunlarda. İkinci ayak 5, 6 ekonomik şablonlarda, 1, 8 geniş kurgularda ama geniş kurgularda da ben bu koşu ikinci ayağı mümkün olduğunca 4 atlı 4 atlı yazmaya çalışın. Bence 5, 6, 1, 8 ayırdım ama mümkünse diğer iki atı yazmaya çalışın. 5. 3. ayak 7, 1, 4. 4. ayak 3, 5, 2, 1, 4. 5. ayak 3 alternatif banko ya da ekonomik kuponlarda banko. Geniş kuponlarda tek bir safkan önermiştim. 7. Son ayak ise 3, 8 diyorum. Umarım şans yanımızda olur. Düşündüğümüz gibi, tahmin ettiğimiz gibi gelir ve sonuca ulaşırız. Hepinize bol şanslar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.